Merhabalar arkadaşlar, organik kimya kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Sırada karbonilli bileşikler yani aldehitler ve ketonlar var. Ee, hemen başlayalım. Karbonil nedir? Yapısında karbonil, C çift bağ arkadaşlar, buna karbonil diyoruz. Bunu bulunduran bileşiklere karbonilli bileşikler denir. Karbonil arkadaşlar karbon dört bağ yapıyor. Bakın iki tanesini oksijenle, iki tanesini tekli bağ şeklinde. Buradaki e, ikili bağdan dolayı karbon S P iki birleşmesi yapmıştır diyebiliriz arkadaşlar. E, bu e, düzlem üçgen geometrisine sahip bir e, duruş şekli arkadaşlar. yüz yirmi derecelik açıyla duruyor. E, eğer bir karbonil grubuna radikal grup bağlanırsa buna da açil grubu denir. Şimdi biz neleri göreceğiz? E, aldehitleri göreceğiz arkadaşlar. R, C çift bağ var. Şuradan alacağız. Fonksiyonel grupları yuvarlak için alıyorum. Ketonlarda fonksiyonel grubumuz arkadaşlar şurası. Karboksilik asitlerde C O O H kısmı fonksiyonel grubumuz R C O H. E, bakın hepsinde karbonil grubu var aslında. E, hatta C O O H'a özel olarak da karboksil ismi veriliyor. Karboksil. E, burada da yine e, esterlerde bakın var. Şu kısım yuvarlak için aldığım kısım bir nedir? E, fonksiyonel grubudur arkadaşlar. Buradan onun ester olduğunu anlıyoruz. E, asit anhidritler, e, açil halojenürler ve amitler yapılarında karbonil grubu taşımasına rağmen arkadaşlar şu an kazanımlarımızda yok. Bunlar karboksilik asit türevleri diye geçiyor. Ester de bir karboksilik asit türevidir. E, o var ama diğer üçü arkadaşlar artık kazanımlarımızda yok. O zaman başlayalım aldehitlerle. Karbonil grubuna C çift bağ O grubuna arkadaşlar en az e, bir tane hidrojen. En az diyor çünkü diğeri de hidrojen olabilir. E, yani ihtimal dahilinde en küçük aldehit de böyle oluyor zaten. E, en az bir tane hidrojen atomu bağlı olan bileşiklerdir. Diğer bağlı olan grup yani bir tane olacak kesinlikle. Diğer bağlı grup hidrojen olabilir. E, radikaller olabilir arkadaşlar. Bu radikaller alkil grupları olabilir ya da aril grupları dediğimiz benzen halkasından hidrojenler çıkmasıyla ya da benzenden türeyen gruplardan hidrojen çıkmasıyla oluşan gruplar olabilir. Genel formülleri C N H iki N O'dur arkadaşlar. Alkollerde ve eterlerde C N H iki N artı iki O'ydu. Burada iki hidrojen azalmış bakın. Şöyle gösterebilir bazen kapatıp C H O diye kapatmak aldehit gösterimidir arkadaşlar. Böyle yazılabilir ya da açık bir şekilde yapılabilir. Polar moleküllerdir. Moleküller arasında dipol, dipol etkileşimleri vardır. E, aynı eterlerde olduğu gibi arkadaşlar dipol dipol vardır. Oksijenle birlikte hidrojeni taşımasına rağmen hidrojen atomu molekül içerisinde direkt oksijene bağlı olmadığından dolayı moleküller arasında hidrojen bağı yapamazlar diyoruz. Küçük molekül olan aldehitler suda iyi çözünür. Karbon sayısı arttıkça çözünürlük azalır. Bu da zaten tüm organik bileşiklerde söylediğimiz bir özellik.
Şimdi aldehitlerin adlandırmasında I U P A C sistemine göre bir de yaygın adlandırma yine her zaman olduğu gibi iki sistemi aynı anda göreceğiz. Karbonil grubundan başlanarak I U P A C ne diyor? E, C çift O e, grubu, karbonil grubu ki bu en e, arkadaşlar uçta olur. Yani ya sağ uçtadır ya sol uçtadır. E, ortalarda olamaz bu grup. En uzun karbon zinciri numaralandırır. Bunu içine alacak şekilde. Zincire bağlı gruplar karbon numarası ve sayısıyla yazılır her zamanki gibi. Zincirin alkan isminin sonuna al, metanal, etanal, propanal, bütanal şeklinde ne yapacağız arkadaşlar? En uzun karbon zincirine karşı gelen alkan isminin sonuna al eki getireceğiz. E, yaygın adlandırmada ise arkadaşlar türedikleri asit köküne aldehit. E, şimdi bunlar e, alkollerden hatırlarsanız şöyle bir şey yapmıştık. Birincil alkoller, primer alkoller bir kademe yükseltgenirse yükseltgeyici maddelerle aldehite dönüşüyor. Aldehitler bir kademe yükseltgenirse arkadaşlar karboksilik asit oluşuyor. Şimdi aynı şekilde karboksilik asitler indirgenirse aldehit, aldehitler de indirgenirse primer alkol oluşacak. Şimdi o yüzden karboksilik asitin indirgenmesiyle aldehit oluştuğu için oradan türüyor arkadaşlar. Mesela bir karbonlu e, karboksilik asit tanıyoruz aslında, çok karşımıza çıkıyor. Formik asit. Onun indirgenmesinden meydana geldiği için arkadaşlar buna formaldehit diyoruz. Formaldehit şeklinde. İşte iki karbonlu asitimiz yine tanıdığımız bir asit. Asetik asit, sirke asidi. Ondan indirgenmesiyle oluştuğu için asetaldehit deniyor arkadaşlar. Bunlar şu an yazdıklarım özel adları. İşte üç karbonlu da bu isim e, propiyon, propiyon aldehit oluyor. Çünkü e, asidimiz propiyonik asit. Peki I U P A C ne diyor? I U P A C basit. Karbon sayısına bakıyor. Aldehit olduğunu anlıyor. Bir karbonlu alkan ismini söylüyor. Sonra al ekliyor. Metanal. Şu an yazdıklarımda I U P A C isimleri. İki karbonlu aldehit, etanal. Üç karbonlu aldehit. Bakın aldehit olduğunu şuradan anlıyorum. C H O diye kapatılabiliyor aldehit. Bu da propanal, bütanal, pentanal, hegzanal şeklinde gidiyor. Bir demiyoruz çünkü her zaman uçtadır arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şimdi farklı örneklerle devam edelim. Ee, en uzun karbonil karbonu da içine alan arkadaşlar e, e, zinciri seçtim. Ana zincir. bir, iki, üç, dört. Şurası dal oldu bakın. iki metil, dört karbonlu olduğu için bütanal dedim. Ee, en uzun aldehit karbonu da içine alacak. Karbonu seçtim. Zinciri bir, iki, üç, dört. Brom var. Metil var da. Tabii ki önce kimi söyleyeceğim? Bromu söyleyeceğim. üç bromo. E, iki metil. Kaç karbonlu? dört karbonlu o zaman bütan al olarak bitireceğim. Ee, en uzun aldehit karbonu içeren zinciri seçtim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Şurası dal oldu arkadaşlar. Şurası dal oldu. Şurası da dal oldu. Ee, şöyle diyoruz. iki hidroksi. Bakın alkol grubu da var burada gördüğünüz gibi. iki hidroksi. Ee, üç e, ve dörtte metiller var. üç virgül dört. E, dimetil yapımız beş karbonlu bir aldehit olduğu için pentanal olarak ne yaptık arkadaşlar? Bitirdik. Peki devam edelim. Yan tarafta örneklerimiz var.
Hemen görelim. Şimdi en uzun e, karbonil karbonu, yani aldehitin karbonu da içine alacak zincir aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şunlar dal oldu. Bakın şurası dal. Şurası da dal. Aşağı doğru da gidip yedi karbon yapabilirdik. Düz zincir daha rahat gözükür diye öyle aldım. Yani böyle de gidebilirdik aslında. O da yedi yapıyor. Fark etmiyor. E, şurası yuvarlak için aldıklarım e, dallar. Metil dalı var. Etil dalı burası ismi. Etil. Bir de brom var. A, alfabetik sıradan önce bromu söylüyorum. iki bromo. E, beş etil. E, dört metil. Kaç karbonlu yapı? yedi karbonlu. O zaman heptan al şeklinde yapıyorum. E, arkadaşlar e, benzen halkasına direkt aldehit grubu bağlanırsa bunun ismi benzaldehit. E, bu özel ismidir. E, IUPAC buna şey diyor arkadaşlar. E, fenil metanal. Yani sanki metanal yapısındaki hidrojenin yerine fenil grubu gelmiş. Fenil metanal diyor. Karbonları açığa çıkaralım. İskelet formülü var. Şöyle bakın C O H aldehit grubunu gördünüz. bir, iki, üç, dört. Burada bir şey daha göstereyim. Sol tarafta O H grubu var. Daha küçük numara geliyor soldan başlasam ama öncelikli olan O H değil aldehit. Yani e, aslında bir nevi bir sonraki gördüğümüz organik bileşik sınıfları bir öncekinin yerine geçiyor gibi oluyor. Yani e, mesela ikili bağlar, üçlü bağlarla O H aynı anda varken O H öncelikliydi. Şimdi O H alkol grubuyla aldehit grubu aynı anda varsa bu sefer diyorum ki aldehit grubu öncelikli. E, üç e, hidroksi, üç hidroksi, e, dört karbonlu olduğu için arkadaşlar ne olacak? Bütanal şeklinde adlandıracağız. Hemen şöyle devam edelim. Şurada karbonumuz, karbon, karbonları açığa çıkardım arkadaşlar. Şöyle. Ee, en uzun zincir zaten belli. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şurası dal oldu, metil dalı. Şurada da bir metil dalı var. Burada brom var. Bir de çift bağ var arkadaşlar. Önce bromla başlayalım. E, dört bromo. E, ikide ve beşte metil grupları var. iki virgül beş dimetil. Şimdi dikkat edin. E, üçte çift bağ var ya. üç kaç karbonlu bu? altı. Hekzen al. Ya birleştirip okudum. Çünkü zaten aldehit karbonu her zaman birinci karbonda arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Ee, burada e, hani halkanın içine dahil değil arkadaşlar aldehit grubu. Ee, ne deriz biz? E, siklo e, hegzil aldehit denebilir mi? Ya da şöyle diyebiliriz. E, normalde e, met, e, şey metanalden hidrojen çıkmış gibi düşün. E, siklo hegzil siklohegzil metanal. Böyle okuyabiliriz arkadaşlar. E, siklohegzil grubu bağlamış. Direkt halkaya bağlı olmadığı için e, e, siklohegzanal diyemiyorum arkadaşlar. Siklohegzanal desem toplam karbon sayısı altı olacak. Burada yedi karbon var. O yüzden alkil şeklinde belirttim. Siklohegzil metanal dedim. Peki bunları da çizmemizi istemiş. altı klor beş metil hegzanal. Kaç karbonlu? altı karbonlu bir yapı düz zincir. üç altı hegzanalden dolayı. E, C çift bağ O H'ı bıraktım buraya. Aldehit oldu şu anda. Birinci karbon iki, üç, dört, beş. beşe metil bağlı arkadaşlar. altı da klor bağlı. Diğerleri hidrojenle tamamlayacağım. Yazmıyorum. Onları artık öğrenmişizdir.
üç pentenal, beş karbonlu bir yapı. Bu sefer sol uca bırakayım aldehit karbonili arkadaşlar. Birinci karbon burası, ikinci karbon üçte dört arasında ikili bağ var. Neden? Pentenal demiş arkadaşlar. Diğer kalanları şöyle hidrojenle tamamlanacak. Şu çizgi çektiğim yerlerin uçlarında hidrojen olacak. Feniletanal e, nedir? E, iki karbonlu bir aldehitte, iki karbonlu bir aldehitte şuradan bir fenil grubu bağlı arkadaşlar. Fenil grubu dediğimiz benzenden bir hidrojen çıkmış halinden bahsediyorum. Fenil etanali çizmiş olduk. E, iki metil üç okso. Ya bunu ekstra olarak söylüyorum. Okso kelimeleri, e, daha doğrusu okso yapısı yok. M E B kitabında da baktım. Şimdi okso ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bütanal dediğine göre aldehit. dört karbonlu aldehit. bir, iki, üç. üçte e, bir karbonil daha var. Bu keton diye geçecek arkadaşlar. İçeride karbonil olması keton yaptırır bunu. E, karbonlara bağlı C çift bağ O varsa. E, o zaman bu bir keton yapısı. Ketonlar da böyle okunuyor. Okso diye okunuyor. Yani hem aldehit hem de keton grubu aynı anda varsa bu şekilde okunuyor. Burada bir de metil grubu varmış. Onu da bağlayalım. Şöyle tamamlayalım. E, okso dediğimiz bu arkadaşlar. Onu da e, görün diye bir örnek üzerinde açıkladım. Aldehitlerin fiziksel özellikleri karbonil grubu içerdiklerinden dolayı polardır. Suda çözünürler. E, karbon sayısı arttıkça polarlıkları azalacağı için, çünkü karbon sayısı artması karbon hidrojen grubunun büyümesidir. Apolar grubun büyümesidir. Bu da ne yapar? Doğal olarak e, apolar grubu büyüyünce sudaki çözünürlüğü azaltır. Kaynama noktaları aynı karbon sayılı hidrokarbonların kaynama noktasından daha yüksek olması mantıklı. Çünkü arkadaşlar e, hidrokarbonlarda London kuvveti varken bunlarda dipol dipol etkileşim var. Bakın dört karbonlu alkanımız bütanın kaynama sıcaklığı eksi sıfır nokta beş dereceyken dört karbonlu aldehitimiz bütanalin kaynama sıcaklığı yetmiş altı derece. Formaldehit en küçük üyesi oda koşullarında gaz halde olup diğer küçük moleküllü aldehitler renksiz ve sıvı haldedir. E, karbon sayısının artması moleküller arası etkileşimleri arttırıyor sonuçta. Moleküller arasında dipol dipol etkileşimleri bulunur. Moleküller arasında hidrojen bağı içermediği için dikkat edin. Yapısında hidrojenle birlikte oksijen olmasına rağmen hidrojen atomu molekül içinde direkt oksijene bağlı olmadığı için, altını çizerek söylüyorum, e, direkt molekül içerisinde hidrojen. Hocam hidrojen bağı moleküller arasında değil mi? Evet, moleküller arasında ama molekül içinde de bu şartı taşıması lazım. Molekül içerisinde hidrojen atomu F O N, elektronegatifliği yüksek olan bu atomlardan birine direkt bağlı olması lazım arkadaşlar ki molekül arasında direkt hidrojen bağı yapabilsin. Ee, kaynama noktası o yüzden arkadaşlar hidrojen bağı içermediği için aynı karbon sayılı alkollerden, alkollerde hidrojen bağı var gördük. Karboksilik asitlerden görmedik ama karboksilik asitlerde de hidrojen bağı var arkadaşlar. O yüzden alkol ve karboksilik asitlerden daha düşüktür. Bakın örnek vermiş. E, iki karbonlu aldehit, asetaldehit yirmi bir derecede kaynıyor. iki karbonlu alkol yetmiş sekiz derecede kaynıyor. iki karbonlu asetik asit, karboksilik asit yüz on sekizde kaynıyor. Burada asetik asitin alkolden daha yüksek olması hem molekül ağırlığının büyük olması hem de çift hidrojen bağı dediğimiz dimerleşme olayı meydana gelecek. Karboksilik asitleri anlatırken göreceksiniz arkadaşlar.
Peki devam edelim. Moleküllerdeki karbon atom sayısı arttıkça Van der Waals etkisi artacağı için kaynama noktası da artar diyor. Bakın bir karbonlu formaldehit eksi yirmi bir derecede, iki karbonlu asetaldehit yirmi bir derece, üç karbonlu propionaldehit kırk dokuz derecede, dört karbonlu bütiraldehit yetmiş altı derecede kaynıyor. Karbon sayısının artması moleküller arası çekim kuvvetini arttırdığı için ne yapıyor? E, kaynama noktasını yükseltiyor. Mol kütlesi küçük olan aldehitler keskin kokuluyken mol kütlesi büyüdükçe aldehitler daha hoş kokulu olurlar. Bu nedenle aldehitler parfüm yapımında ve baharat malzemesi olarak kullanılırlar. Benzaldehit mesela arkadaşlar, benzen halkasına aldehit bağlanan acı bademin içerisinde var. Vanilin vanilya tohumunda var. Salisil aldehit keçi sakalı bitkisinde varmış. Sinamaldehit de tarçında var. Bunlar M E P kitabında geçiyor arkadaşlar. Evet. E, aldehitler arkadaşlar kimyasal özellikleriyle devam edelim. Fiziksel özelliklerini tanıdık. Şimdi aldehitlerin e, kimyasal özelliklerinin en önemli tepkimeleri arkadaşlar aslında baktığımız zaman redoks reaksiyonları, yani e, indirgenme, yükseltgenme, bir de tanınma reaksiyonu var ki o da zaten redokstur arkadaşlar. E, bunlar çok önemlidir. Şimdi önce yükseltgenmeyle başlayalım. E, alkollerde bir sistematik kurmuştuk hatırlıyorsanız. Demiştik ki primer alkoller bir kademe yükseltgenirse aldehit, aldehitler yükseltgenirse karboksilik asit. Burada onu yapacağız arkadaşlar. Yükseltgeyici olarak oksijence zengin bileşikler kullanacağız. Potasyum permanganat ya da potasyum dikromat gibi. Yükseltgeyici madde ve karboksilik asitler oluşur. Bakın etanoli yükseltgemiş. Bakın fonksiyonel grubu değiştiriyoruz sadece. Fonksiyonel grup aldehitten neye dönüşüyor? Karboksilik asite dönüşüyor. iki karbonlu, iki karbonlu. Etanalden etanoik asit. Biz de bunu yapalım. Şu kısmı aldehite döndürüyorum bakın. Şey, aldehiti karboksilik asite döndürüyorum bakın. Şöyle diğer e, karbonları hiç dokunmuyorum. Aynen olduğu gibi yazıyorum. E, bir, iki, iki metil e, propanal, iki metil propanal yükseltgendiği zaman bir, iki, üç, iki metil propanoik asit. Bir, bir nevi e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Karboksilik asit adlandırması da yapıyoruz yavaş yavaş aslında. Oik asit demek ki karboksilik asitlerde gelecek ekimizdir diyebiliriz. Peki e, örneğimize bakalım. Hangilerinin uygun koşullarda yükseltgenmesinden karboksilik asit elde edilir? Aldehit arayacağız yani. Bakın bu bir aldehit. üç karbonlu propanaldehit, propionaldehit, propanal. E, bu da bir arkadaşlar nedir? Benzaldehit. Yükseltgenince benzoik asite gidecek. Ama şu üçüncü verilen molekül bir keton yapısı. Bakın şurada arada kalmış. Hidrojen bağlı değil. C çift bağlı, en az bir tane hidrojen bağlı olmak zorunda aldehit için arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bir keton yapısı. O yüzden bu ne yapmaz? Yükseltgenme tepkimesi e, vermez. Ketonlar yükseltgenmez. O yüzden birinci ve ikinci molekülümüz yükseltgenir ve asite dönüşür. Karboksilik asite, çünkü kendileri birer aldehit. Peki hemen şu soruya bakalım. Ee, X maddesi yükseltgenmiş. Okun üzerinde oksijen ne anlama geliyor? Yükseltgenme. Ve e, en son gördüğünüz C O H'a gitmiş. O zaman demek ki burası daha önceden aldehit kısmıydı arkadaşlar. Aldehitti ki e, yükseltgendiği zaman karboksilik asite gitti. Bakın böyleydi. E, dalları yapalım. Üçüncü karbonda metil dalı var. Evet, yapımız bu arkadaşlar. Aslında aldehitimiz buymuş. E, yükseltgenmiş ve şu kısmı asite döndürmüş.
Bana bunun ismini soruyor. bir, iki, üç, dört ve beş şeklinde yazdım. Çünkü aldehite küçük numara gelsin diye aldehit karboniline sağdan başladım. üç metil, beş karbonlu olduğu için zincir, pen, tan, al olarak ne yaptık arkadaşlar? Bitirdik. Peki gelelim bir başka reaksiyonu arkadaşlar. Aldehitimizin e, tanınma reaksiyonu. Mesela e, bromlu suyun rengini giderme alken ve alkinler için nedir? Bir tanınmadır aslında alkanlar vermediği için. Daha sonra dedik ki alkenlerde mesela arkadaşlar e, potasyum permanganatla biliyorsunuz bir e, mor menekşe renginin kaybolma durumu var. E, diol oluşumu vardı. Bayer testi alkenlerin ayırıcıydı. İşte alkinlerde, uç alkinlerde e, bakır artı bir iyonları içeren e, Fehling çözeltisiyle e, ya da işte Tollens çözeltisiyle arkadaşlar ne yapıyorlar? Gümüş artı bir iyon içeren onlarla yer değiştirmeyle çökelek oluşuyorlar arkadaşlar. Ve bu da tanınma tepkimesi. Şimdi tanıdık alkinlerde, uç alkinlerde tanıdığımız e, maddeler yine karşımıza çıkıyor. Tollens ve Fehling'den bahsediyorum. E, Tollens çözeltisi amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi arkadaşlar. Aldehitlerin Tollens çözeltisi tepkimesinde aldehit e, karboksilik asite yükseltgenirken, aldehitimiz karboksilik asite yükseltgenirken e, amonyaklı gümüş nitrat yani Tollens'in içinde bulunan gümüş artı bir iyonları indirgenerek gümüş katısına dönüşecek ve bu oluşan e, metalik gümüş tepkime kabının iç yüzeyinde ayna gibi parlak oluşundan dolayı olaya gümüş aynası diyeceğiz arkadaşlar. Bakın hemen reaksiyonunu görelim. E, aldehitimiz burada yükseltgeniyor, karboksilik asite dönüşüyor arkadaşlar. Tollens'in içindeki şey, e, evet Tollens'in içerisindeki gümüş artı bir iyonları indirgenip gümüş katısına dönüyor. Burada e, bire iki oranı önemli arkadaşlar. bire iki oranı bilmemiz lazım. Özellikle sayısal sorular ki ben de bir tane koymuşum. E, sayısal soruları da bilmemiz lazım. bir mol aldehit yükseltgendiği zaman iki mol e, gümüş artı bir iyonu indirgeniyor arkadaşlar. iki mol gümüş katısı oluşuyor. Bunun nedeni değerliklerle alakalı. Yani burada e, karbonun e, yükseltgenme sırasında iki elektron vermesi, gümüş artı birinde bir elektron oluyor. Dengeleyebilmek için böyle bir durum oluşuyor. Benim için önemli olan şu girenlerde şu ikisi, ürünlerde şu ikisini bilmem yeterli arkadaşlar. Ortamın bazik olması tabii ki şartlar içerisinde var ama denklem denkleştirirken onları göstermenize gerek yok. Peki aynı etkiyi Fehling de yapacak. Fehling buradaki bakın altını çizerek söyleyeyim. E, Fehling e, alkinlerdeki, uç alkinlerdeki Fehling'den farkı var. Nasıl bir fark var biliyor musunuz? Oradaki Fehling'imiz bakır artı bir iyonları içeren bir Fehling. Burada ise bakır artı iki iyonları içeren bir Fehling. Yani Fehling'in farklı versiyonları var. Bunlardan e, bakır artı birli olanları e, uç alkinlerde kırmızı renkli çökelek oluşturuyor. Burada ise arkadaşlar Fehling'imiz bakır artı iki iyonlarından e, indirgenerek bakır artı bire gidiyor ve kırmızı çökelek oluşturuyor. Ancak e, buradaki reaksiyonumuz bir redoks reaksiyonu. Oradaki reaksiyonumuz ise arkadaşlar bir yer değiştirmeydi. Bu farkı da bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, bakır artı iki iyonları nereye gidiyor? E, bakır bir oksite. Bunun içindeki bakır artı bir değerliktir. Bakır bir oksite indirgeniyor. Aldehitimiz yine ne yapıyor? Karboksilik asite yükseltgeniyor sevgili arkadaşlar. Evet, bakır bir oksit kırmızı çökelek olarak ne yapıyor? Çöküyor. Burada bahsetmiş Fehling çözeltisi bazik ortamda amonyaklı bakır artı iyonları içeren genellikle bakır iki sülfat ve sodyum potasyum tartarattan meydana gelen bir çözeltidir demiş. Peki hemen şuradaki reaksiyonları tamamlayalım. Bakın bu bir nedir? Ee, Tollens çözeltisidir. Burada da aldehitimiz var. Aldehitimizi ne yapıyoruz? Karboksilik asit. Kaç karbonlu aldehit? iki. O zaman iki karbonlu karboksilik asit elde ettim mi? Elde ettim. Tamam, bunu dönüşüm yükseltgedim. Bunu da indirgiyorum. iki A G katısı çek. Ee, peki diğer reaksiyonu yapalım. Bu da bir arkadaşlar e, üç karbonlu bir aldehitimiz. Propanal. Bunu yükseltgeyelim. Nereye dönüşecek bu? C çift A O O H C H iki C H üç. Evet. üç karbonlu asite dönüştürdüm bunu bakın. C O H yaptım. E, buradaki bakır artı indirgeyelim. C iki O katısı kırmızı renkli çökeleğimizi oluşturduk. Tollens ve Fehling çözeltileriyle aldehitlerin tepkimesi, aldehitlerin tanınma tepkimesi yani aldehitlerin arkadaşlar ayıracıdır demiş. Peki hemen devam edelim. Ee, özel durumlardan bahsetmiş. Demiş ki benzaldehit yani aromatik aldehit e, Fehling'le tepkime vermiyor arkadaşlar. Aromatik aldehitlerin böyle bir özelliği var. Benzaldehit de zaten en basit üyesi. Fehling'le tepkime vermiyor. Tollens'e veriyor ama o da seksen derece üzeri sıcaklarda tepkime veriyor. E, aromatik aldehitlerin demek ki arkadaşlar e, nedir? E, aktifliği biraz daha düşük. Şimdi sayısal soru gelebiliyor bununla ilgili arkadaşlar. O yüzden bir tane ben de koymuşum. sekiz nokta sekiz gram organik bileşik Tollens çözeltisiyle artansız tepkimi otuz, kırk üç nokta iki gram metalik gümüş katısı. Şimdi metalik gümüş katısı diyorsa gümüş aynasından bahsediyor. Demek ki bizim organik bileşimimiz aldehit. Genel yazıyorum. E, bire iki oranı bilmemiz lazım demiştim. iki mol A G artı bir iyonları yazıyorum. Aldehitimiz yükseltgeniyor. Karboksilik asite gidiyor arkadaşlar. E, iki A G artı birde indirgen iki A G katısına gümüş aynası oluşuyor. Ve bu kırk üç nokta iki grammış. bir mol gümüş yüz sekiz ise kırk üç nokta ikiyi kırk üç nokta ikiyi yüz sekize bölerseniz arkadaşlar sıfır nokta dört mol olduğunu bulursunuz. Demek ki bizim oluşan dipteki katımız sıfır nokta dört mol. O zaman reaksiyona giren e, aldehitimiz de sıfır nokta dört moldür. Pardon, sıfır nokta iki moldür. bire iki oranından dolayı iki mol, bir mol, sıfır nokta dört, sıfır nokta iki. sıfır nokta iki mol aldehitimiz var ve sekiz nokta sekiz gram. O zaman bir mol aldehit ne kadardır? kırk dörttür. kırk dört olan aldehit arıyoruz. E, aldehitlerin genel formülü C N, H iki N O iki, on iki, on dört, on dört N artı oksijen on altı, on altı, otuz iki eşit midir kırk dörde? Evet. on dört N eşittir arkadaşlar. E, nedir? E, burada nerede hata yaptık? Hemen bakıyorum. E, O iki değil tabii ki. O iki olur mu? C N, H iki N O. Orada hata yaptık. Şurası on altı arkadaşlar. on dört N eşittir yirmi sekize, N eşittir iki çıkacak. iki olan e, aldehitimiz kim arkadaşlar? Bizim iki karbonlu C H üç, C çift bağ O H. Etanal IUPAC ismine göre, özel ismine göre aset aldehit olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, bu şekilde sayısal bir soruda görmüş olduk arkadaşlar. Ekstra demişim. Fehling ayıracı yerine Benedict ayıracı da kullanılabilir. Yine bakır artı iyonları için bakır iki nitrat. Bu diğeri bizim neredeydi? Bakır iki sülfat ve sodyum potasyum tartarattan oluşan bir e, karışımdı. Burada ise arkadaşlar bakır iki nitrattan oluşan bazik çözelti de kullanılıyor. Yani burada önemli olan aslında bakır artı iki iyonları içermesi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yanma tepkimesi veriler tüm e, organik bileşikler olduğu gibi karbondioksit ve su çıkar. Burada da e, üç karbonlu aldehitimizi yakıp e, üç mol karbondioksit ve üç mol su çıktığını göstermişiz. Peki bir sayısal sorumuz daha var. E, beş nokta sekiz gram aldehitin yanması için gerekli olan oksijen miktarı normal şartlarda sekiz nokta doksan altı litre. sekiz nokta doksan altı N H A'da kaç mol denk gelir? sekiz nokta doksan altı bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır nokta dört mole denk gelir değil mi? E, aldehitin karbon sayısı nedir? Şimdi bu sorular biraz zor soru diye geçer arkadaşlar. Şöyle yapın bu tür sorularda. Şimdi e, genel formülden gidelim. C N H iki N O değil mi? Genel formülümüz artı O iki. E, bir mol yandığı zaman bunu bir mol kabul edersek N mol karbondioksit çıkacak. N mol su çıkacak. iki N, üç N. Bir tanesi burada üç N eksi üç N eksi bir bölü iki. üç N eksi bir bölü iki mol O iki lazım bize. Şimdi bunu mesela kütlesini vermiş ve molünü biliyoruz. Şimdi ben de denklemdeki bu bana verilen verilerle aynı birimleri oluşturup orantı kurayım. Nasıl yani? Mesela diyor ki beş nokta sekiz gram aldehit e, sıfır nokta dört mol oksijenle aldehitimiz beş nokta sekiz gram aldehitimiz sıfır nokta dört mol O iki ile reaksiyona giriyor. Ben de bakıyorum aldehitimiz bir mol aldehit. N cinsinden yazarsam kütlesini e, karbon on iki, on iki N gram buradan gelecek. iki N gram hidrojenden gelecek. on altı da oksijenden gelecek. on dört N artı on altı gramı gram gram aynı birimden yazdım. E ne kadar lazım? üç N eksi bir bölü iki mol O iki lazım. Gördünüz mü? Aynı birimlerden ifade ettim. Şimdi bundan sonrası matematik arkadaşlar. E, şöyle yapalım. Bunu elli sekiz yapalım. Bunu dört yapalım. Daha rahat işlem olsun arkadaşlar. E, elli sekizi üç N eksi bir bölü iki ile çarpıyorum. ikiye böldüğüm zaman yirmi dokuz. Böyle yirmi dokuz çarpı üç N eksi bir eşittir. E, dört çarpı e, on dört N artı on altı. on dört N artı on altı. Bu işlemi yapalım. yirmi dokuzda üç çarparsak otuz olsa doksan olur. seksen yedi. seksen yedi N eksi yirmi dokuz eşittir. E, dört ile on dördü çarparsanız yirmi sekiz, elli altı. elli altı N artı altmış dört olacak. E, karşı tarafa atalım. E, seksen yediden elli altıyı çıkartırsak yirmi yedi, yirmi dokuz mu yapıyor? yirmi dokuz N. Bunu da arkadaşlar karşı tarafa atarsak e, seksen e, ne yapıyor? doksan. Burada bir işlem yapma, hatası yapmadık değil mi? seksen yediden elli altıyı çıkartıyorum. E, altmış yirmi yedi, yirmi yedi, dört daha otuz bir. Evet, otuz bir çıkıyor arkadaşlar. Hata yapmışım. otuz bir N eşittir. yirmi dokuz, altmış dört daha seksen, doksan üç. Evet, doksan üç. N buradan ne çıktı bakın? üç. Zaten bize aldehitin karbon sayısını soruyor. Biz de e, N tane karbon, yani üç karbonlu aldehit propanalden bahsediyoruz. Evet, dediğim gibi yani sayısal kısmı biraz zor ama arkadaşlar mantığı bu. Bu soru tarzının. Peki e, hidrojenle indirgenme tepkimesi verirler. Arkadaşlar hidrojen katmak demek e, nedir? İndirgemek demektir arkadaşlar. Ya da hidrojence zengin bileşikler kullanmak indirgemek demektir. Aldehitleri indirgersek nereye dönüşür? Primer alkole gider. Bu bir katılma tepkimesi. Nikel ya da platin katılma. Bakın şöyle oluyor. H artı H eksi diye ayırıyoruz. Şuradaki e, pi bağ şu oksijen üzerine kırıyor. Eksi bu karbonu artı yapıyor. Artı olan eksi olana, eksi olan da artı olana bağlanınca primer alkol oluşuyor. Yapalım o zaman. H artı H eksi diye ayırdım. Şuradaki pi bağını kırdım buraya. Burası eksi, burası artı. Artı olanı eksi olan oksijene bağladım. Eksi olan hidrojeni de karbona bağladım. Şöyle oldu. C H üç, C H geldi buraya. Burada H var. Buraya da O H geldi. Bakın ne oldu? O H'ın bağlı olduğu karbonda bir tane radikal, iki tane hidrojen var. Primer alkol oldu. İki karbonlu primer alkol. Kim bu? Etil alkol, etanol diyebiliriz. Hidrojen dışında farklı şeylerle de katılma tepkimesi verir. Bunlar arkadaşlar kazanım dışında, yani işte amonyakla, hidrojen siyanürle, suyla, e, sodyum bisülfitle, hidrojenle, Grignard bileşikleriyle katılma reaksiyonu veriyor. Bir tanesini örnek olarak göstereyim mesela. Amonyakla katılma reaksiyonunda şöyle N H iki eksi H artı diye ayırıyoruz. E, mekanizma yukarıdakiyle aynı. Şuradaki pi bağları buraya koyuyor. Eksi buraya artı yapıyor. E, artı olan oksijen e, ne bağlı, eksi olan da karbona bağladığı zaman bu şekilde bir yapı çıkıyor. Aldehitler e, burada önemli bir bilgi aslında. Halojenler ve halojen asitleriyle katılma reaksiyonu vermiyorlar. Yani mesela bromlu suyun rengini giderme olayı alken ve alkinlerin özelliğiyle devam ediyor. Çünkü burada da pi bağı var. Burada da pi bağı olmasından dolayı katılma reaksiyonu veriyor ama halojenlerle vermemesi e, bromlu suyun renginin gidermesini e, engelliyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi hidrojeni direkt kattığımız gibi bir de e, hidrojence zengin bileşikler katabiliriz. E, bunlardan en önemlisi lityum, alüminyum hidrür ya da sodyum borhidrür. Bunlar da indirger arkadaşlar. Aldehiti indirgeyip niye? Yine neye dönüşür? Primer alkole dönüştürür. Bakın etanoli, lityum, alüminyum hidrür ya da sodyum borhidrür gibi indirgeci indirgemiş. Şu kısmı primer alkole dönüştürmüş. Biz de öyle yapacağız. İndirgeyeceğiz. İndirgediğim zaman C H üç, C H, C H. Bakın bu kısmı primer alkole dönüşecek. Ne olacak? Yani C H iki O H olacak. Aynı şekilde şurada bakın aldehit var. Burayı indirgeyeceğiz. C H iki O H yapacağız arkadaşlar. Burayı e, primer alkole, diğer kısımlara dokunmayacağız bile. Aynı şekilde kalacağını söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde indirgeyicilerle de indirgeyebiliyoruz. Peki geçelim arkadaşlar, başka var mı burada?
Yok, keton sayfasına geçeceğiz. O zaman şurası son kısmımız, bitirelim. Aldehitte ekstra tepkimeler, polimerleşme tepkimesi verirler. Bunu söz olarak bilsek yeterli arkadaşlar. Formaldehiti polimerleştirmiş, poli, e, poliformaldehit oluşturmuş. E, not demiş. Yine benzaldehit burada da yine sıkıntı oluşturuyor arkadaşlar. E, Tollens Fehling'de de sıkıntı oluşturuyordu. Polimerleşme tepkimesi vermediğini söylemiş. Aldehitlerin kullanım alanları, son olarak bundan bahsedelim, bitirelim. Genellikle gıda ve kozmetik alanlarında kullanılır. Formaldehit en küçük üyesi metanal. Suda iyi çözünür, renksizdir, oda koşullarında gazdır arkadaşlar. Formaldehit ve polimerleri mikrop öldürücü olduklarından dezenfektan olarak sabun ve deterjan şampuanlarda kullanılır. Bakın burası önemli. Özellikle tıp düşünen arkadaşlar varsa yüzde kırklık çözeltisi formalin diye geçiyor. Çürümeleri önlediği için tıpta kadavraların muhafazasında kullanılıyor arkadaşlar. Proteinlerin bozulmasını engellediği için böyle bir e, özelliği var. İki karbonlu aldehitimiz asetaldehit, renksiz, keskin kokulu bir sıvıdır. Asetilene su katılarak elde edilebilir. Hatırlayın, tautomeri reaksiyonuyla oluşuyordu. Asetilene su katarsak tautomeriyle ne yapıyordu? Asetaldehite dönüşüyordu. Kaynama noktası yirmi bir derece olup zehirlidir. Suyla her oranda çözünür. Yapay kauçuk eldesinde kullanılır. Hazır gıdalarda aroma verici olarak kullanılır. Son olarak arkadaşlar benzaldehit aromatik aldehitimiz. Aromatik aldehittir. Kozmetik ve boyar madde endüstrisinde kullanılır. Bademin, acı bademin yapısında bulunur diyoruz ve aldehitleri sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde ketonlar gelecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.